Arkası yarın.
Esrarlı Kule dokuzuncu Bölüm. Yapım ve Yönetim Mehmet Köseoğlu. Yazan Victoria Holt. Radyoya uyarlayan Tayfun Türkili. Seslendirme Yönetmeni İskender Bağcılar, Neslihan Gürgün. Ses kayıt ve montaj Muhittin Sami Yaygıngöl. Liseyi yatılı okulda okuyan Karen köyüne döndüğü sırada Gabriel adında bir gençle tanışır ve kısa bir süre sonra onunla evlenir. Karen'ın gelin gittiği ev on altıncı yüzyıldan kalma yüz odalı kocaman bir şatodur. Yaşlı babasının ölümüyle Gabriel, şatonun ve binlerce dönüm arazinin sahibi olacaktır. Karen, intihar ederek öldüğü iddia edilen kocasından iki aylık hamile kalmıştır. Bir gece uyandığında yatağının ayak ucunda keşiş giysili birini görür. Adam, Karen'ın uyandığını görünce hemen kaçar. Karen gördüklerini şatodakilere anlatır ama herkes kendisinin hayal gördüğünü söyler. Sadece Hagar'a da bu işi yapanın amacının Karen'ı korkutarak doğacak bebeğin düşürülmesini sağlamaktır. Zira bebek doğarsa şatonun tek varisi olacaktır. Şatonun hekimi Karen'ın akli dengesinin yerinde olmadığını ileri sürer. Bu durumu konuşmak için doktora giden Karen'a çok şaşıracağı bir haberi verir. Öldüğü zannettiği annesinin akıl hastanesinde yattığını ve bu hastalığın ırsi olduğunu söyler. Doktorun söylediklerine inanmayan Karen, babası sandığı adama gider. Yanında büyüdüğü adam, hastanede yatan kadının karısı olduğunu ama annesi olmadığını söyler. Karen'ın gerçek babası çok sevdiği amcasıdır. Bunu öğrenmek Karen'ı rahatlatır. Öte yandan oda hizmetçisi izin alarak şatodan ayrılır.
Bayan Karen, Bayan Karen.
Susan, ne çabuk döndün. Ablan doğurmadı mı yoksa?
Bebek ben daha varmadan doğmuş efendim, bu yüzden yetişemedim.
E, iyi de bu halin ne? Bir şeyden korkmuşsun gibi bir halin vardı.
Sormayın efendim, eve dönüyordum. Manastır yolundan geleyim de kestirme olsun dedim. Derken onu gördüm. Bir anda bütün kanımın çekildiğini hissettim.
Kimi gördün Susan?
Keşişi gördüm hanımefendi.
Ne? Keşişi mi gördün?
Evet, evet. Yemin ederim ki gördüğüm bir keşişti efendim. Onu görünce elim ayağım taş kesildi sanki. Sonra koşmaya başladım. Dönüp arkama baktım ama peşimden gelmedi.
Bana bundan daha güzel bir haber getiremezdin.
Bunun neresi güzel ki efendim? Ayrıca neden bana göründüğünü de bir türlü anlayamadım.
Ben anladım. İkimiz de aynı boydayız ve üzerinde de benim kukuletalı cübbem vardı. Şükürler olsun ki onu sen de gördün. Böylece benim hayal görmediğim ispatlanmış oldu.
Peki onu gördüğümü kimseye söylemeyeyim mi?
Hayır, şimdilik söyleme. O demin manastır harabesinin içinden geçenin ben olduğumu sanıyor. Sen olduğunu asla öğrenmemeli.
Noel'in kutlu olsun Karen.
Aa Ruth, siz misiniz? Teşekkür ederim, sizin de kutlu olsun.
Misafirlerimiz geldi. Hep birlikte Noel ayinine gideceğiz. Hazırlansan iyi olur.
Şey, ben gelmesem olmaz mı Ruth? Bugün kendimi iyi hissetmiyorum da.
O halde ben de kalırım seninle.
Aa yok, hiç gerek yok lütfen. Susan bana yardım eder. Onun elinden her iş geliyor.
E, tabii siz merak etmeyin. Ben Bayan Karen'ın yanından ayrılmam.
Pekala, biz gidelim o zaman. Sonra görüşürüz.
Susan, biraz sonra koca şato bomboş kalacak. Seninle birlikte manastır harabelerine gidip gizli geçidi arayacağız.
Gizli geçit mi?
Evet.
Bu harabede bir gizli geçit olduğuna emin misiniz Bayan Karen?
Eminim Susan. Keşişi her ikimiz de tam burada, bu kemerin altında gördük. Ama sonra da bir hayal etmiş gibi aniden ortadan kaybolmuştu. Buralarda bir gizli geçit var ki keşiş her kimse oradan şatoya girebiliyor.
Haklısınız, bu hiç aklıma gelmemişti. Ama gördüğüm kadarıyla manastır yıkık bir durumda. Buranın neresinde gizli geçit olabilir ki?
Her yerde olabilir. Çeneyi bırakıp harabeleri iyice arayalım.
Peki efendim.
Yok, yok ben hiçbir şey bulamadım Susan, ya sen?
Ben de bulamadım. Aramaya devam edelim mi?
Hı, hayır, evdekiler birazdan döner. Onlar gelmeden önce dönmemiz gerek. Başka bir zaman ev içinde arama yaparız. Mutlaka bir gizli geçit olmalı evin içinde.
Hiç şaşmam hanımefendi. Bizim evde o kadar çok karanlık köşe var ki.
Karen sizi Noel ayininde göremeyince merak ettim ve ayinin sonunu beklemeden geldim.
Hah, ilginize teşekkür ederim doktor ama sadece kendimi yormamak için evden çıkmamayı tercih ettim. Ama size kendimle ilgili çok iyi haberlerden söz etmek istiyorum.
E, buyurun anlatın, dinliyorum.
İlki, akıl hastanesinde yatan kişi benim gerçek annem değilmiş.
Sahi mi? Bunu nereden öğrendiniz?
Babama gittim ve onunla konuştum. Gerçek babam amcammış.
Hastanede yatan kişinin anneniz olmadığına sevindim Karen.
Başka haberlerim de var. Kimsenin bana inanmadığı keşişi hizmetçim Susan da gördü. Bundan sonra kimse benim kabus gördüğümü söyleyemeyecek.
Sözlerimi sakın yanlış anlamayın ama geçenlerde bana geldiğiniz gün sizi eve kızımla göndermiştim. O gün de keşişi gördüğünüzü söylemişsiniz ama Damaris görmediğini söyledi.
Çünkü kızınız yalan söylüyor Doktor Smith. O gün keşişi benimle birlikte o da gördü. Ama sonradan inkar etti.
Olamaz, imkanı yok. Benim kızım niye yapsın bunu?
Bunu bilmeyi ben de çok isterdim doktor.
Bu işte mutlaka bir yanlışlık olmalı. Bu öğrendiklerinizden kimseye söz ettiniz mi?
Hayır, henüz söz etmedim.
Çok iyi yapmışsınız. Bu gibi şeylerde ne kadar az söz ederseniz düşmanınızın yakalanması o nispette kolaylaşır.
Bayan Karen, Bay Simon ve büyükannesi Bayan Hagar geldiler efendim.
Söylediklerine çok sevindim Karen. Senin için bundan daha güzel bir gelişme olamazdı. Bana gelince... Bütün soyun sopun kaçık olsaydı bile senin hayatımda rastladığım kadınların en akıllısı olduğunu söylemeye devam ederdim.
Teşekkür ederim Simon. Sen ve büyük annen de olmasaydı ne yapardım bilmiyorum.
Ee, öğrendiklerini doktora da söyledin mi?
Evet söyledim. O da çok sevindi. Ama bütün bunları büyük annen hariç başkalarına söylemesek daha doğru olur. Şimdilik kimsenin bilmesini istemiyor.
Haklısın. Yoksa keşiş tetikte olur. Şu anda karşıma çıksa ona ne yapacağımı bilirdim.
Biliyor musun, bugün evde kimse yokken oda hizmetçimle birlikte manastıra gidip gizli bir geçit aradım.
Sahi mi? Sonuç ne oldu?
Hiç, hiçbir şey bulamadım.
Manastırla şato arasında gizli bir geçit olduğuna neden o kadar eminsin Karen?
Keşişin gerek evde gerekse harabenin içinde karşıma çıkış tarzından dolayı. Onu ilk görüşümde esrarengiz bir şekilde ortadan kaybolmuştu. Yalnız gizli bir geçit değil, bir suç ortağı olduğuna da eminim.
Damaris.
Bu benim de aklıma gelmiyor değil. Hatta kendi bile keşiş olabilir.
Hı hı, neden olmasın? Sırtına kim o kukuletalı pelerini geçirse olabilir.
Hı hı. Ayrıca gizli geçidin bir ucunun çalgıcıların galerisinde olduğunu tahmin ediyorum.
Niçin?
O ilk gece keşiş benden kaçtıktan sonra ancak oraya saklanmış olabileceği için.
İyi ama öyle bir geçit olsa ev halkının haberi olmaz mıydı?
Olmayabilir. Şato on altıncı yüzyılda yapılmış.
Madem öyle ne bekliyoruz? Hadi gidip bir araştırma yapalım.
Aslında o kadar büyük bir galeri değil burası.
Galerinin duvarları antik halılarla kaplı. Halıların arkasında bir kapı olabilir mi dersin?
Olabilir. Halıları şöyle bir kaldırıp bakalım. Ben bu taraftakilere bakayım, sen de şuraya.
Peki. Simon, ben bir şey buldum.
Ne buldun?
Bak, bu halının arkasında bir kapı var.
Ah, sanırım gizli geçit olmalı. Şu halıyı tutar mısın? Evet. Ben kapıyı açıp bakayım.
Tamam.
Hayır, burası sadece bir dolap Karen. Herhalde çalgıcıların giysilerini asmaları için kullanılıyordu.
Yazık, ben de gizli geçidi bulduk diye seviniyordum.
Ha, ama keşiş el ayak çekilene kadar burada gizlenmiş olabilir. Kapatayım bari.
Kolay gelsin. Ne yapıyorsunuz burada bakayım?
Luke, e, senin ne işin var burada?
Ne hiç? Burada sesler duyunca çalgıcıların ruhlarının geri geldiğini zannettim. E sizin ne işiniz var burada bakayım?
Aa, biz şey, e, Karen hiç görmemiş burayı da e, onu göstermek için getirdim.
E, neyse, göreceğimizi gördük zaten. E, salona inelim artık. Birazdan Noel yemeği yenilecek.
Ah, şuna bak. Noel'in en hoş tarafı hediyelerdir. Sen de aynı fikirdesin değil mi Hagar?
Sen hiç büyümeyeceksin Sara. Aa, bu keman sesi de nereden geliyor?
Çalgıcıların galerisinden geliyor Hagar.
Kim çalıyor?
Luke.
Noel sebebiyle sizlere bir serenat yapayım dedim.
Aha, doğrusu hepimizi büyüledin Luke. Tamam, in aşağı artık.
Sen de büyük baban gibi gösteriş ve iltifat düşkünüsün Luke.
Yapma Hagar. Bana haksızlık etmekten hiç vazgeçmeyecek misin? <laughs> Ee, ne duruyorsunuz? Hediyelerinizi açsanıza.
Evet, hadi bakalım.
Karen, hediyeni açmayacak mısın? Büyük annemle benim ortak hediyemiz.
Öyle mi? Hemen açayım öyleyse, çok merak ediyorum. Ah, bu ne harika bir şey. Pırlantalarla çevrili iri bir yakut yüzük.
Bir aile yadigarıdır bu yüzük.
Hagar hala, bu çok fazla ama.
Ah, bu yüzük kuşaklardır Redvers ailesindedir.
Hem değerli hem de çok güzel bir yüzük. Hadi tak, parmağın olup olmayacağını merak ediyorum.
Hemen takayım efendim.
Oh, tam oldu. Sanki benim için yapılmış.
Karen'ın eline ne kadar yakıştı değil mi?
Gerçekten çok güzel bir yüzük.
Sizlere nasıl teşekkür edeceğimi bilemiyorum.
Geçen sene bu gece öyle farklıydı ki. Bir kere ev misafir doluydu. Gabriel da şimdi senin oturduğun yerde oturuyordu Karen.
Sara, insana üzücü hadiseler hatırlatmasan olmaz mı? Bugün neşelenmenin zamanı.
Bence insan hiç değilse bu gibi günlerde ölenlerini anmalı Matthew.
Öyle mi?
Değil mi ya? Geçen yılı nasıl unutabilirsiniz? Gabriel'ın o kazadan kurtulmasının şerefine kadeh kaldırmamış mıydık?
Ah, ne kazası bu? Gabriel bana böyle bir şeyden söz etmemişti.
Az daha ölüyordu. Düşünün bir kere. Gabriel o gün ölseydi Karen'ı tanıyamayacaktı. O zaman sen de bugün aramızda bulunmayacaktın Karen. Çocuğuna da hamile kalmayacaktın.
Gabriel'ın bu konuda bana hiçbir şey söylememesi çok tuhaf.
Üzerinde durulacak hadise olmadığı için söylememiştir. Harabedeki duvarlardan birinin ansızın çökeceği tutmuş. Gabriel da o sırada orada olduğu için ayağından hafif yaralanmıştı.
Allah'tan duvarın çökeceğini fark etti de tam zamanında kaçabildi. Yoksa taşların altında ezilip feci şekilde ölürdü.
E, bence bu meseleyi kapatıp daha neşeli şeylerden söz etsek daha iyi olacak.
Karen tatlım, bu olay seni biraz üzdü. Odana gitmek istiyorsan hiç çekinme. Biliyorsun kendini yormaman gerek.
Evet, odama gitsem iyi olacak. Hepinize iyi geceler. Demek o meçhul kişiyi daha önce de Gabriel'ı manastır duvarının üzerini yıkarak öldürmek istemiş. Artık her şey apaçık ortada. Gabriel intihar etmedi, öldürüldü. Nedeni de şatonun varisi olması. Kocamı öldürerek bunu başardı. Şimdi sıra bende. Katil doğacak çocuğumun erkek olması ihtimaline karşı beni de öldürmeyi düşünüyor. Ama buna fırsat vermeyeceğim. O her kimse onun maskesini indireceğim. Şimdi uyumalıyım. Yarın Simon'la bu konuyu bir kere daha konuşuruz.
Bayan Karen, Bayan Karen uyanın çabuk.
Ha? Saat kaç oldu Susan?
Altıya geliyor efendim.
İyi ama neden beni bu kadar erken saatte uyandırdın?
Sizinle dün konuşmak istedim fakat misafirler yüzünden buna fırsat bulamadım. Ee, ne oldu biliyor musunuz?
Ne oldu?
Sanırım gizli geçidi buldum.
Ne? Buldun mu? Nerede peki?
Öyle zannediyorum ki bir ucu çalgıcıların galerisindeki dolapta.
Susan, o dolabı Simon'la ben de buldum. Halının arkasındaki duvarda. İçine de baktık ama sadece bir dolap. İçinde herhangi bir kapı yoktu.
Siz iyice bakmamışsınız efendim. Dolabın içindeki tahtalardan birini sökünce onun ardında aşağı inen bir merdiven gördüm.
Madem öyle hemen gidip şu dolaba bakalım. Nasıl olsa herkes uyuyor.
Hı hı. Şimdi şu tahtayı sökeyim de gözlerinizle görün. Ah. Ah, evet, işte tahtayı söktüm. Aşağıya doğru inen merdiveni görebiliyor musunuz?
Evet, evet görüyorum. Aferin sana Susan. Acaba merdivenin sonu nerede bitiyor?
Ee, büyük bir ihtimalle manastır harabelerine çıkan bir kapıda bitiyordur.
Hemen aşağı iniyoruz hadi.
Hayır, hayır, siz burada bekleyin. İçeri bayağı karanlık. Düşüp çocuğunuzu kaybedebilirsiniz. Yanımda mum getirmiştim. Onu yakarak ben inebilirim.
Dikkatli ol Susan. Hayatını sakın tehlikeye atma. Korktuğun noktada geri dön.
Merak etmeyin hanımefendi, ben korkmam. Evet, şimdi şu mumu yakayım. Tamam. Siz beni burada bekleyin.
Ee, bir şey görebiliyor musun Susan?
Henüz bir şey yok efendim. Merdiveni inmeye devam ediyorum.
Dikkat et, keşiş aşağıda olabilir.
İleride bir aydınlık görüyorum Bayan Karen. Herhalde çıkış yoludur, gidip bakacağım.
Sakın fazla uzaklaşma.
Burada bir şey buldum hanımefendi.
Ne bulduysan çabuk al ve gel.
İyi ama hanımefendi, kapıya ulaşamadım henüz.
Hadi bu kadarı yeter, hemen gel diyorum sana.
Tamam, geliyorum.
Bu arada umarım biri buraya gelmez. Ah, heyecandan kalbim duracak neredeyse. Ne buldun Susan?
<laughs> Evet efendim, bakın elimde ne var.
Ne var? Aman tanrım, keşiş cübbesi değil mi?
Evet, sonunda bulduk onu.
Hadi gel gel, dolabı kapatıp hemen odamıza gidelim hadi.
Peki efendim.
Bu keşiş elbisesini iyi bir yere saklamalıyız. Eğer biri gene aklımdan zorum olduğu için hayal gördüğümü iddia edecek olursa, gördüğümün hayal olmadığını bu kıyafetle ispat edebilirim.
Peki keşfimizden kimseye söz etmeyecek miyiz?
Bay Simon'ın dışında kimseye söz etmeyeceğiz.
Sizce keşiş kim hanımefendi?
Bence Luke. Şu anda şatonun varisi o. Tabii ben erkek çocuk doğurmadığım takdirde.
Benimle bir işiniz yoksa aşağıya ineyim. Misafirler uyanmaya başlamıştır. Onlara kahvaltı hazırlayacağım efendim.
Tabii Susan, sen işine bak. Yardımların için çok teşekkür ederim.
Benim ölümümden yararlanacak tek kişi var, o da Luke. Keşiş ondan başka kim olabilir ki? Bundan böyle ona çok dikkat etmeliyim. Gizli geçide girip de keşiş kıyafetini bulamazsa daha da tehlikeli olabilir. Bu da ne? Kapının altından bir kağıt uzatıldı. Aa, ne yazıyor acaba? Vakit kaybetmeden baba evine dön. Büyük bir tehlikeyle karşı karşıyasın. İmza bir dost. Aman Tanrım. Bunu kim yolladı bana? Koridorda kimse yok. Yazan her kimse kaçmış olmalı. Acaba kim? Ev halkının el yazısını tanımıyorum ki herhangi bir tahminde bulunayım. Titrek bir yazı. Sanki elleri titreyen biri tarafından yazılmış gibi. Araba sesi. Biri şatodan ayrılıyor galiba. Kim acaba? Pencereden bakayım. Aa, Damaris'miş. Doktorun kızı. Ah, şimdi anladım. Bu notu kapımın altından o attı ve şimdi de gidiyor. Mutlaka bu mektubu odama atmaya biri yollamıştır onu. Ama kim? Aman Tanrım. Sanırım kim olduğunu tahmin edebiliyorum.
Esrarlı Kule adlı oyunun dokuzuncu bölümünü dinlediniz. onuncu ve son bölümde buluşmak üzere, hoşçakalınız.